Hepinize selamlar Türk ailesi. Bugün sizlerle birlikte Süleyman'la beraber Roblox oynayacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. Şu an ikimiz aynı yerde konuşamadığımız için arkadaşlar chatten böyle konuşacağız. Sanırım ama internet çekmiyor. Hareket edemiyor. Selam vermesini bekleyelim. Neyse. Ona başlayalım diyelim. Tamam. Hadi. Tamam. Şöyle böyle kolay bitirebilecek parkurlar seçmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Böylece video çok uzun olmasın diye arkadaşlar. Şunu şu köşeye alayım. Tamam. Şöyle bunlar kolay zaten. Siz de biliyorsunuz. Daha Süleyman orada kaldı. Yukarı çıkalım, onu bekleyelim. Orada kaldı. <laughs> Hadi. Bunlar sözde yok olmuyordu. Neyse. Oha. Ah geliyor. Da oyun çok pis kasıyor arkadaşlar. Bunun için lütfen kusura bakmayın. Şöyle devam edelim biz. Aslında kasmasında da internet çekmiyor yani. Kasıyor derken internet çekmiyor. Sarı diyelim. Buradan yeşil. Mavi. Kırmızı. Aha vallahi yaptım arkadaşlar tek. Aa öldüm. Nasıl öldüm? Oha. Neyse bari şeyimiz buraya gelmiş. İnternet çekmemesine rağmen buraya geldik. <laughs> Hile yaparak sanırım oldu. İnternet sayesinde. Şöyle toplar kolay. Aa kolay dedim, hemen yere düştüm ya. Her kolay dediğim şeye de ben çok çabuk yere düşüyorum. <laughs> O da düştü. Girme komşuna gelir başına arkadaşlar. Bu arada sesler için lütfen kusura bakmayın. <laughs> Yok. Daha zıplamadan düştü ya. Hadi. Şimdi video uzun sürecek lan. Heh tamam geçtim. Çıksana önümden. Süleyman nerede? Aha yere düştüm. Bakacakken. Harbiden nerede? Aa, <laughs> yok yere düşüyor. Şöyle bir neredesin yazalım.
Çünkü görmüyorum onu. Ha, oyundan çıkmış. Ben de diyorum niye şey gelmedi. Ha. O zaman en başa gidecek sanırım. Değil mi? Aynen. Oho, en baştan buraya gelene kadar çok uzun sürecek arkadaşlar. Arkadaşlar sesler için kusura bakmayın bu arada. Çok özür dilerim arkadaşlar. Sesler için. Kardeşim hep bağırıyor ikide bir. Nedense. Dur bir yazayım. İstersen doyalım. Geç başlatalım. Şöyle yazalım arkadaşlar da. O yazı bile gitmiyor ya. İnternet bu kadar çekmiyor yani. Bunun için lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. O zaman biz devam edelim. Yapacak bir şey yok. İnternet çekmiyor ama yapacak hiçbir şeyimiz yok bizim. Şöyle devam edelim. Zaten sıkıntı yok. Aha dondu, bir an bir şey oldu. Tamam dedi, hemen geri geliyoruz arkadaşlar biz. Evet arkadaşlar, geri geldik. Az önceki oyunda Süleyman 2'de 1 öldüğü zaman en başa atıyordu onu. En başa attığı için çıktık. Yeni bir oyuna girdik. Şimdi bunu oynayacağız arkadaşlar. Hemen devam edelim. Şöyle buradan. Buradaki amacımız ne ya? Ben böyle bir parkur görmedim. Kolay. Bunlar kolay sanırım. Şimdi kolay diyorum, bir öleceğim. Her dediğimde aynı şey oluyor çünkü. Aha, ölmedim. Şanslıyım. Evet. Süleyman nerede? <laughs> Yine geride kaldı. Kardeş geride kalma. Benim yaptığım gibi yap. Neyse. Biz böyle buradan çıkalım. Devam edelim. Stage 5'teyiz. Hayır. Hızlı yok oluyorlar. Arkadaşlar bu arada sizler için kusura bakmayın. Aha, internet mi çekmiyor? Ha, tamam.
Aha, şarj yine gitti. Aa, öldüm. Neyse bir şey olmaz, zaten burada yukarıda doğuyoruz. Hah, geliyor. Tüm oyuncular öldür. Hayır. Ha, şimdi geldi, devam edelim. Evet. Düşmemem lazım. Heh, tamam. Güzel. Evet. Bunlar sanırım kolay. Yani video kısa olsun diye biz de kolay parkurlar yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İleride zor parkurlar da gelecek diyeceğim de bunlar kaybolanlardanmış. <laughs> O yüzden Süleyman yere düştü sanırım diyecektim de daha orada. Vay. Neyse biraz bekleyelim onu. Dedim belki o diğer taraftan aşağı düşmüş. Tamam. Şimdi bu taraftan da geliyor. Biz de böyle devam edelim. Evet. Kolaydı burası da. Bunlar ne? Çarka benzer bir şey. Ya da bisküvi. Her neyse. Tamam orada o. Bunlar da yok. Bunlar yok olmuyor. Tamam. Bunun içinden geçmek çok kolay. Hı, geliyor. Şimdi buralara değmememiz lazım sanırım. Öyle değilim. Ben buralara böyle yapabiliyorum arkadaşlar. Bu bakış açısından yap. Bu bakış açısından yapabiliyorum diyecektim de ölmüşüm. Görmeden ölmüşüm. Vay be. Uy. Çok güzel. Kafamı vurdum. Gidelim şöyle. Herhangi birisi fark etmiyor. Demek ki fark etmiyormuş. Ya da belki hepsi ondandır. Burası da kolaydı arkadaşlar. Bu arada sesler için kusura bakmayın tekrardan. Bu ne kardeş? Bu da çok kolay. Süleyman nerede? Aha, tam arkamızda. Evet. Buralara değmeyeceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? 13 ya da 14. dakikada bitireceğim videoyu arkadaşlar. Önümü görmüyorum. Hayır. Aa! İkimiz de aynı anda düştük. Obala. Hadi. Tamam yaptım. Oo, burası zor. İlk başlar kolay sanırım. Sonradan zorlaşıyor. Hadi.
<laughs> Bug'ını buldu. Habala. Tamam. Bu da tamamdır. Bu yeri de bitirdik. Kara reisler. Kara reisleri de bitirelim. Evet. Bu da bitti. Yine kara reisler. Kara reislerden ne çektik be birader. Her yerde kara var. Bunlar yok oluyor mu böyle? Bu da kolay. Bunda da sıkıntı yok. Süleyman gerilerde, karelerin orada. Bekleyelim onu biraz. Buraya gelsin. Hadi. Gel. Tamam. Hadi gelsene. Gelmesini bekliyorum. Gelmedi. Allah Allah. Neyse biz şöyle devam edelim. Kaç dakika olduğunu soruyor. Bakalım kaç dakika olmuş. 10 dakika olmuş. Evet. 10 dakika olduğunu yazalım. Birazdan zaten videoyu bitiririz. Aa, yere düştüm. Boş verin onu. Video çektiğimizi gördü, hemen kesin videoya katılmaya çalışıyor. Bitir diyor Süleyman. O zaman buralara geçelim, bitirelim. Diyeyim. Gel yanıma. Nerede? O geçişteyim. Geçişteyim. Sen o nerede Allah bilir. Sen 26. Hadi kankam hadi. Bari geçelim, belki ileridedir. Onun yanına gideriz. 27. Nerede lan? Heh, tamam. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.